Herkese merhabalar, ben Ceylin Azra Kızılkaya. İzmir Atatürk Lisesi 9. sınıf öğrencisiyim. LGS puanım ve yüzdelik dilimim açıklandıktan sonra ben Bornova Anadolu Lisesi'ne ve İzmir Atatürk Lisesi'ne tekrardan gezdim. Zaten İzmir Atatürk Lisesi'ni gezdiğim videomu paylaşmıştım sizinle daha önceden. Bugün de Bornova Anadolu Lisesi'ndeki düşüncelerimi, videolarımı, fotoğraflarımı sizinle paylaşmak istiyorum. Ben ortaokuldayken çoğunluk, yani arkadaşlarım, ben hepimiz Bornova Anadolu Lisesi'ni hedefliyorduk. Çünkü %2,5 dilimle alıyordu ve bizim için de bu zor bir hedefti. Yani ulaşılması zor bir hedefti. 100 kişiden ikinci olmak, iki kişi %2,5'luk dilim bizim için zordu. Sonra okulları gezmeye başladık okulla birlikte. Bornova Anadolu Lisesi'ni gezdik, Cihat Koray'ı, İzmir Kız Lisesi'ni, İzmir Atatürk Lisesi'ni, İzmir Fen'i gezdik. Zaten İzmir Fen'in gezince ve dinleyince bana hiçbir fen lisesine uygun olmadığına karar verdim. Yani fen lisesinden vazgeçtim. Fen lisesini seçmeyecektim. O belliydi zaten. Ve Bornova Anadolu Lisesi zaten gezince size gerçekten çok cezbeden bir okul. Hani okulda böyle duvarlar boyanmış, renkli renkli böyle bir sürü çok büyük bir kampüs, korusu var, böyle değişik dekoratif şeyler var. Yani sizi çok kendine çekiyor okulu. Gezince görürsünüz zaten. Dinleyince de hani oradaki sunumları dinleyince de orada hani sosyal etkinliklerden daha çok bahsediyorlar. Ayran günü vesaire. Yani gerçekten güzel bir okul gibi geliyordu bana. Yani gerçekten güzel bir okul diye düşündüm. Ve sonra Atatürk Lisesi'ni gezince de hani okul zaten çok güzel, böyle çok tarihi bir okul. Atatürk oraya gelmiş, matematik dersi vermiş. Çok etkilendim gerçekten bu okuldan da. Ama hiç böyle alıcı gözüyle bakmadım okula. Yani oradan da etkinliklerden bahsettiler. Yine su savaşı yapılıyormuş vesaire. Yani iki okulun da sosyal yönü ve yani okulun binası, her şey çok güzeldi ama %1'lik dilimde aldığı için İzmir Atatürk Lisesi bu bana biraz daha zor bir hedef gibi geliyordu. O yüzden sonradan hani hayal kırıklığına uğramayayım diye herhalde hep inşallah BAL olur, yani hayırlısı neyse olsun ama inşallah BAL olur diye düşünüyordum. Çevremdekiler de hani genellikle öyle düşünüyorduk. Sonra benim puanlarım, yani yüzdelik dilim ve puanım açıklanınca gerçekten çok sevindim. 0,92'lik dilime girmiştim ve hani istediğim her okulu seçebilirim diye düşündüm. Çünkü zaten ya Atatürk ya BAL diye düşünmüyordum. BAL olur diye düşünüyordum ama 0,92'liği görünce çok sevindim. LGS sonucunuz açıklandığında hani kitapçıklarda kontrol ettikten sonra bile hani kaç yüzdelik dilime girersiniz onu pek kestiremiyorsunuz. Çünkü hani kaç yüz, 1 milyon öğrenci var, 1 milyon bizim 400 binde çok fazla kişiydi. O yüzden bilemiyorduk hani kaç puan alırız. Açıklandıktan sonra 0,92'likte hani yine çok sevindim ama içinde yine bir acaba vardı yani hani acaba Atatürk olur mu falan.
Çünkü herkes İzmir Atatürk Lisesi'ni seçerse o zaman hani dışarıda kalma ihtimaliniz de var. O yüzden ben iki okulu da bir gezdim. Çok hani detaylı bir şekilde araştırmaya başladım ve gezdim tekrardan. Bornova Anadolu Lisesi'ni gezince yani hiçbir fikrim değişmedi. Yani yine çok güzel bir okul. Yani zaten alıcı gözüyle bakıyordum önceden de. Yani güzel bir okul. Yani sadece çevresinde pek bir şey yok ama okul içi zaten güzel bir okul. Sadece biraz cırcır böceği var. Zaten videolardan da göreceksiniz yani. Kamerada bir sorun yok. Orada arkadaki sesler cırcır böceği. Çok fazla vardı benim gittiğim zaman da. Atatürk Lisesi'nde gezdiğimde bu sefer gerçekten hani çok bu Atatürk Lisesi'ni daha çok gezdim. Yani daha çok inceledim. Çünkü hani daha gitme ihtimalim daha yüksekti. Yani puan daha yüksek olduğu için orayı tercih edebilirim diye düşünüyordum. Ama hani eğer BAL'ı gerçekten Bornova Anadolu Lisesi'ni daha çok beğenseydim orayı tercih ederdim. Şimdi gezdikten sonra İzmir Atatürk Lisesi'ni zaten içini çok beğeniyordum. Hani çok büyük. Oranın da hani Bornova Anadolu Lisesi'nde çok hani koru var. Duvarları falan güzel. Ama İzmir Atatürk Lisesi gerçekten çok büyük ve köklü bir okul olduğu belli yani. Çok etkileniyorsunuz orayı gezince de. Ve biz tekrardan annemle ikimiz gezince orayı dışarıyı da gezdik. Denize git, yani denizi görüyor. Yani çok güzel bir okul. Denize çok yürüme mesafesi, ulaşımı kolay, etrafında gezebileceğiniz bir sürü yer var. Zaten Alsancak'ta daha önceden gezmiş, yani gidiyordum. Yani güzel bir yer, ulaşımı kolay. O yüzden yani ikisinin de dışı güzel ama Atatürk Lisesi tabii ki benim için artık daha ağır basıyordu. Ama artık eğitimini ve hani artılarını eğitim olarak değerlendirmeye başlayınca tabii ki Atatürk Lisesi'nin zaten puanı daha yüksek olması, üniversite başarısının Bornova Anadolu Lisesi'ne göre çok daha yüksek olması, AP programının bulunması, bunların hepsi benim Atatürk Lisesi'ni seçmem için artık kesinleşmişti. Yani İzmir Atatürk Lisesi'ni istediğim kesindi. Zaten çok beğendiğim bir okuldu. O yüzden İzmir Atatürk Lisesi'ni tercih ettim. Birinci tercihime İzmir Atatürk Lisesi İngilizce, ikinci tercihime İzmir Atatürk Lisesi Almanca, üçüncü tercihime İzmir Atatürk Lisesi Fransızca yazdım. Dördüncü tercihime de Bornova Anadolu Lisesi İngilizce, Almanca ve Fransızca diye gidiyor. Yani dördüncü tercihime Bornova Anadolu Lisesi'ni yazdım. İzmir Atatürk Lisesi 1.07 ile kapattı İngilizce bölümünü. Bornova Anadolu Lisesi de 1.81 ile kapattı İngilizce bölümünü. Yani sonuçta zaten İzmir Atatürk Lisesi'ne girdim. Orayı kazandım. Ve zaten ilk videomda da görmüşsünüzdür. Çok sevindim bu okula girdiğime. Zaten iki ihtimal vardı. Hani balık kazansaydım Bornova Anadolu Lisesi'nde yine de üzülmezdim. Yani hayırlısı neyse olsun diyordum hep. Ama Atatürk'ü kazandığım için çok sevindim. Şimdi de İzmir Atatürk Lisesi'ni gezdiğimdeki videolarım gibi burada da Bornova Anadolu Lisesi'ndeki videolarım ve fotoğraflarım var. Dediğim gibi arkadaki sesler cırcır böceği. <laughs> İyi seyirler.
Damlar yalan dudağından istemem aldanmam kalır kulağımda. Dam damlar yalan dolanından zamana aldanma, hepsi boşa.
Du rennst mir immer hinterher, damals war ich für dich nix, heute bin ich in den Trends, du verliebst dich in mein Drip, du willst bleiben, ich Distanz, also geh, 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 Baby, ich heb ab und du willst, willst, willst meine Nummer jedes Mal, doch ich geb sie nicht, deine Tränen waren mal, jetzt bist du Geschichte. Nein, ich liebe dich nicht. Bitte geh deinen Weg!
Bal damlar yalan dudağından istemem aldanmam kalır kulağımda. Dam damlar yalan dolanından zamana aldanma, hepsi boşa. Bal damlar yalan dudağından istemem aldanmam kalır kulağımda. Dam damlar yalan dolanından zamana aldanma, hepsi boşa.
Einer weint, einer geht, du musst deinen Weg bestimmen. Du's willst oder nicht, denn die Wahrheit tut weh. Alles, was du sagst, ist fake, Baby, geh weg. Hadi git, git, hadi git, geh.
Bal damlar yalan dudağından istemem aldanmam kalır kulağımda. Dam damlar yalan dolanından zamana aldanma, hepsi boşa. Bal damlar yalan dudağından istemem aldanmam kalır kulağımda. Dam damlar yalan dolanından zamana aldanma, hepsi boşa. Bal damlar yalan dudağından.